Birlik Game toplumundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Pronto yirmi altıyı tanıtacağım. Tarla ekerken mibzerlerin küçüklüğünden ötürü bazı sıkıntılar yaşıyorsunuz. Herkes yaşıyor benim gibi, ben de yaşıyorum oynarken. Bu yüzden bir mod buldum. Ee, gerçek hayatta da olan bir aracın, e, moda dönüştürmüş hali ama yeni bir mod değil, iki bin on ikide çıkmış bir mod. Ve en büyük farkı da şu, Farming Simulator iki bin on beş için değil, iki bin on üç için tasarlanmış ama iki bin on beşe de sadece işlev olarak uyarlanmış. Görseli çok iyi değil. Hani, e, yaklaştığınızda piksel olarak çok, e, adam akıllı bir şey yapılmamış. Özellikle öndeki tekerleri. E, bu modu hemen şuradan mağazamıza girerek mod kategorilerine geliyorsunuz. Birçok mod var. Hepsini tanıtacağım. Burada görüyorsunuz, e, on iki ton kapasitesi var. on sekiz bin altı yüz euroya satılıyor. Patates, pancar, mısır, çimen, arpa, buğday ve kanola ekiminde kullanabiliyorsunuz. Ancak bununla ekmeden önce, bu aletle tarlanızın ekimini yapmadan önce sürmeniz gerekiyor. Oyunun orijinalinde olan bazı ekim makineleri, bazı mibzerler gibi hem ekip hem çapasını yapmıyor, hem tarlayı sürmüyor. Ama ektiğiniz zaman büyük bir avantaj sağlıyor ekim konusunda. Şöyle açacağım X'e basıp, e, göreceksiniz zaten. Ama gerçek hayattaki bu şekilde açılmıyor, onu söyleyeyim. Daha farklı bir açılma şekli var. Büyüklüğünü görüyorsunuz arkadaşlar. Hani, e, dört tane biçerin kapsadığı alanı kapsıyor. Bir de traktörün arkasında ufak bir alan var. Hani dört buçuk beş biçerlik, e, bir alanı, hani bir biçerin geleceği alanı çok rahatlıkla yapabiliyor. Hemen işçiye verelim. Size de göstermiş olalım. Buğday ekeceğiz, göstereceğiz sizlere ekimini. Görüyorsunuz hani kapsadığı alanı on iki bin litre alıyor demiştik. Ben tam doldurmadım. Yetiyor çünkü. E, alanın büyüklüğünü ötürü ve çok da harcamıyor. Diğerleri çiftler çiftler düşürürken tek tek düşüyor rakamlar burada. Görüyorsunuz büyüklüğünü. E, güçlü bir traktörle çekerseniz çok daha iyi olur arkadaşlar. Dolumu yine aynı şekilde yapılıyor. Ancak şöyle bir sıkıntı var. Yüksek olduğu için bazı yerlerden geçerken kırılma yaşayabiliyorsunuz. Ona çok dikkat edin. Ben bunu yabancı bir siteden bulmuştum. Sizlere göstermek istedim ki kolaylık olsun diye. Görüyorsunuz, e, New Holland traktörümüz Rahat bir şekilde çekiyor ama daha güçsüz traktörler, özellikle şöyle mağazadan göstereceğim. Ee, hani şöyle söyleyeyim. Şöyle haritaya açtığınızda baktığınız tarlaları, hani Case traktörden, özellikle de Case Puma altmıştan daha aşağısı çekmiyor bunu. Case e, birazcık zorlanıyor ama çekiyor. Lamborghini ile başlarsanız, yani Lamborghini ve üstünü kullanırsanız daha iyi olur yani sizin için, çünkü çekimi çok zor oluyor. Hani e, şu anda şu modu kullanıyoruz. E, bu tip bir traktörümüz var. T dokuz beş yüz altmış beş yine Holland'ın üretmiş olduğu. Ancak bu bile zorlanabiliyor yokuşlarda. on dört ile giderken, on beş ile giderken düzlüklerde hız olarak yokuşlarda yediye dörde kadar düştüğü oluyor. Onu söyleyeyim. Ee, hani illa ben hızlı olsun, çabuk olsun diyorsanız ya New Holland ya da Case kullanabilirsiniz. Orta kırımlı. Sizin avantajınız olur arkadaşlar. Onu belirteyim. Gördüğünüz gibi e, işçimiz ekiyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. E, tavsiye edeceğim modlardan biridir. Ve e, şunu da söyleyeyim. Yaklaşık üç bin tane mod videosu çekeceğim. üç bin video hazır. Hatta üç bin kırk video modu, mod için hazırlığımı yaptım. Video için hazırlığımı yaptım. Bilginiz olsun. E, takibe devam. İyi eğlenceler arkadaşlar.